Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Ben bugün hazır yufkadan iki tepsi börek yapacağım. Aynı su böreği gibi olacak arkadaşlar. O kadar ince ki bakın yufkalar aşırı ince. Dölbent gibi yufkalar. on iki tane aldım. Burada bir kilo peynir arasına koyacağım. sekiz adet yumurta, üç su bardağı da süt, iki üç su bardağı süt arkadaşlar. iki su bar, bir buçuk su bardağı da yağ. Şöyle bir buçuk su bardağı da yağ. Bir tane de kabartma tozu. Bunu güzelce çırpacağım. Burada bir dolu kaşık da tereyağı ufak ufak dilimledim. Onu da böreğin aralarına koyacağım. Daha güzel bir lezzet verecek. Şimdi yufkaları tepsinin ortasına aldım arkadaşlar. Bakın bir tane yufkayı da şöyle aralarına parçalayacağım. Böyle yaptığımız zaman böreğimiz daha güzel kat kat oluyor. Aynı tariflerimi denerseniz sizler de çok memnun olacaksınız. Memnun kalacaksınız arkadaşlar. Şimdi arasına yaptığım harçtan sekiz yumurta kırdım. dördü bir tepsiye, dördü de bir tepsiye arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle serdim. Bakın bir tanesini parçaladım. Bunu da böyle sererek ortaya büzüştürerek üç tane yufka, şöyle bir kalıp peyniri her tarafını eşit bir şekilde, bir kalıp ortasına, bir kalıp da öbür tepsiye arkadaşlar. İki tepsi yapacağım için benim burası iş yeri. İş yerinde çalışan arkadaşlar için yapıyorum. Sizler evinizde bir tepsi yapabilirsiniz. Tabi nüfusuza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Eşit bir şekilde.
Üç yufkayı da üzerine şöyle arasına yine harcımızdan serelim. Eşit bir şekilde. Yufkanın birini yine ortasına düz, büzüştürerek şöyle büzüştürürsek ortası kalın olmaz, kenarları eşit bir şekilde. Şöyle tereyağından birer parça üzeri için bırakalım. Zaten tereyağı don olduğu için ele yapışmıyor. Tereyağı serptiğim, serdiğim için harcını koymadım. Şöyle şunu da üzerine. Yine aynı şekilde böyle büzdürerek üç yufka altına peynirini serdikten sonra üç yufka da üzerine arkadaşlar. Harcımızdan her tarafını eşit şekilde. Şimdi şu yufkaları parçalarını kenarlarını üzerine alalım. Bakın. Harcı akmaz. Böyle yaptığımız zaman. Şöyle üzerine hafif bir harçtan sürelim. Tepsiye hiç değmedi harç. Yufkanın birini de üzerine aldıktan sonra bakın şöyle kenarlarını kaldırarak altına koyuyoruz. Burayı da aynı şekilde. Şimdi bunu dilimleyip Üzerine harcından gezdirerek şimdi fırına koyacağım. Şöyle tereyağından yine hafif üzerine çok azar azar. Böreğimiz tamam. Şimdi bunu dilimlediğim böreği fırına veriyorum arkadaşlar. iki yüz yüz seksen derecede başlayacağım. iki yüze alacağım, kızarsın. Fırına veriyorum arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağım. Börek pişti. Şöyle arkadaşlar bir de göstereyim. Elimiz yanmasın. Çok sıcak. O kadar güzel kabarmış ki. Mis gibi oldu arkadaşlar. Biraz soğusun. Öyle keseyim. Zaten kesmişim de bu kestiğim yerlerde şöyle yüzünü kapatalım. Yumuşasın böreğin. Bakın arkadaşlar, mis gibi olmuş. Kanalımda kalırsanız, Songül Şef'e destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Altı da aynı güzelce kızarmış. Desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Allah şimdiyken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.